Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Şimdi bu videoda sizlere dün dediğim gibi son üç son üç maçta eşleşmeye göre belli kodlar vereceğim. Tabii bu kodları vermeden önce yüz elli tane de kod vereceğim yaklaşık. Ama tabii bu kodları vermeden önce bazı yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırmak istiyorum. Onun için videonun başını biraz dinlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten iki üç dakikada derdimi anlatırım. Ondan sonrası gayet kolay bir şekilde ilerleyip gidecek. Hem sizler için hem benim için daha iyi olmuş olacak ki bundan sonraki videolarda hem ben hem siz ne anlattığımı rahatlıkla anlayabileceksiniz, anlatabileceğim. Şimdi özetlemek gerekirse verdiğim kodlardaki mantık şudur. Sistemde üyeliği olan arkadaşa bir gidiş yolu vermektir ve bu arkadaşın bu kodları zaten yazmasına gerek yoktur. Yani gidiş yolunu aldıktan sonra kendisi ilerler gider. Ki buna bir örnek vereceğim. E, kodları niye veriyorsun dersen, dediğim gibi ben bir iki test edeyim, bakayım diyen arkadaşlar olabilir. Ne bileyim nesneden belki bu kodu denk gelince takip etmek isteyen biri olur. Ne bileyim Maçkolik'ten olur, başka bir yerden bakan olur. Onun da görmesi için veriyorum. Zaten o, o kodları yazması gerekiyor. Yani sistemde üyeli olan arkadaş benim verdiğim gidiş yolundan ilerlerse zaten kodu yazmasına gerek yok. Adamda gidiş yolu var. E, gidiş yolunda bu sistemde çok rahat yapabilir. Şimdi bir iki örnek vereceğim. Dediğim gibi kodları da vereceğim. Ya, videoyu çok uzun da tutmayacağım bugün için. Yarın artık başka kodlara geçeriz. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Beni iyi kötü uzun zamandır takip edenler, izleyenler var ya da bilenler var. İyi kötü tarzımı bilen arkadaşlar var. Ben videoları doğaçlama çeken biriyim. Bazen ilk söyleyeceğim şeyi son söylüyorum. Bazen son söyleyeceğim şeyi ilk söylüyorum. Belki bunu biraz önce söyledim, onu da hatırlamıyorum. Onun için hani videolarım sonuna kadar izlerseniz, sabır gösterirseniz sizler için faydalı olur. Bazen dediğim gibi en başta söyleyeceğim şeyi bir an unuturum. Son dakikada da aklıma gelir, söylerim. Şimdi gelelim kod mantığına ya da gidiş yolu mantığına. Şimdi ne demiştim? Maç sonucu bir sıfır ikiye açılan kodlardaki son iki rakam üzerinden ülkeyi seçerek bir gidiş yolu buldum dediydim. Bunun dışında test ettiğim başka şeyler de var. Yakında onları da hayata geçireceğim yani açıkçası. Yarın başka bölümlerle ilgili eşleşmeler ya da yine M S bölümünde başka sonuçlara dair yüzdeler de vereceğim, kodlar da vereceğim. Şimdi gelelim gidiş yolunu verdikten sonra zaten sistemdeki adam kendine göre onu geliştirir. Orada sıkıntı yok. Şimdi bir örnek vereyim öncelikle. Mesela sistemde çok maç da olabilebilir. Burada sizin derdiniz yok ki abi biz ne yapıyoruz? Ülkeyi seçiyoruz. Doğru muyuz? Guatemala örnek vereyim. Zaten El Salvador'da eşleşen yok. Guatemala üzerinden anlatayım. Sen şimdi Guatemala yazdığında sistemdeki bir iki günlük bültende ne kadar Guatemala varsa gelir karşına. Ne demişim? Ülke son iki rakam. Doğru muyuz? yetmiş dört.
Bak tık üç tane eşleşmiş. Şimdi ben size üst yüzdelerini verdim. Ne dedim zaten ben taratırken üst yüzdelerine göre tarattım. Sistemdeki üyeliği olan arkadaşın zaten bu kodları yazmasına gerek yok ki. iki dakika ülkeye gelir. Son iki rakamı yazar. Bakar. Der ki aa, bu maç alt bitmiş. Şimdi üç kere alt bitmiş maça gidip üst oynayacak halin yok diye düşünüyorum. Ha oynanabilir de. Niye diyeceksin? Bazı arkadaşlar ters totem yapar. Hani bu rulette kırmızı beş kere kırmızı geldiyse artık siyah gelecektir mantığıyla gitmek gibi de bakabilirsiniz ama ilk videoda sizlere ne göstermiştim? on dört kere üst bittiğini de görmüştük. Yani oraya da girmeyin. Ben rulet masasında yirmi sekiz kere siyah geldiğini de gördüm. Bu da olabilir. O da olabilir. Tercih sizin. Ben her zaman için gelenin peşine gitmeyi tavsiye ederim. Öyle de bir örnek vereyim. Şimdi bu maç ne maçı? Çoban maçı. Ne demiş? üç tane eşleşme olmuş. Guatemala'da sonu yetmiş dört oldu. Dediğim gibi sistemdeki adamın zaten bu kodları yazmasına gerek yok. Sistemde olmayan arkadaş verdiğim kodları alır. Dedim gazeteden bakar, Maçkolik'ten bakar, nesineden bakar, nereden istiyorsa oradan bakar. Bu maç şimdi ne bitmiş beyler? Alt bitmiş. Burada da zaten üç kere açılmış, yine alt bitmiş. Doğru muyum? Yani mantık olarak yine alt oynarsınız. Ha bir maç eşleştiğinde oynayalım mı derseniz oynamayın. Şu an için alt üst ilk yarı gol. İşte K G var. Hangi yarıda gol olur'a gidin. Ama yakında tarafla ilgili de buradan bir şeyler çıkaracağım. Dediğim gibi daha önce de iki videolarda da demiştim. Kodlarda bir maden var. Ben bu madeni çıkarırım. İçiniz rahat olsun. Ha, ona göre çalışmalarımız da var ama olaylar yazılımsal olunca birazcık beklemek gerekiyor. Haliyle boyacı küpü değil. Hemen böyle anında sok çıkar yapamıyoruz. İkinci maça geçelim. Neymiş abi? Zaten Guatemala Ligi'ni seçtim bakın. Devam ediyorum. doksan yedi. Bir tane eşleşmiş. Es geçiyorum. Hemen geçelim üçüncü maça. kırk dört. Son iki rakamını yazıyorsun. Zaten ülkeyi seçtik beyler. Ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Municipal maçı yetmiş beş. Bir tane eşleşmiş. Salla gitsin. En az iki tane olsun. İstersen üç tane olsun. Onun kararını da kendiniz verin. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. İddiada, aslında bununla ilgili video çekeceğim. Hadi burada anlatmayayım. Kafanız karışmasın şimdi. Bu konuya dahil olmasın ama iddaa taktikleri diye ya da gidiş yollarıyla ilgili bir videoda çekeceğim ona. Orada da onları anlatacağım. Mexico maçı neydi? Son iki rakamı doksan. Ne yapmış? Bugüne kadar iki tane maç eşleşmiş. Şimdi maçlara bakarsanız bir buçuk üst K G var, iki üç gol. Doğru muyuz? Hani artık hangisini tercih edersiniz onu bilemem. Yani sonuç olarak bakarsanız işte ilk yarı gol gibi. Maç ne bitmiş? bir bir. K G var, iki üç gol, bir buçuk üst, ilk yarı gol. Yani zaten dediğim gibi ben gidiş yolunu vermişim. Sen gidiş yoluna göre dediğimi yaptığın anda senin zaten verdiğim kodları yazmana inanın ihtiyacınız yok. O Daha ziyade hani bedavacı <laughs> diyebileceğimiz, ben önce bir bakayım edeyim, kendimi bir inandırayım diyen arkadaşlar için verdiğim bir şey. Siz de bu arada ha isterseniz bakarsınız, bakmazsınız. Benim anlattıklarımdan kendinize farklı bir çıkarım yaparsınız. Bunun için videoları izlersiniz. O ayrı, o sizin takdiriniz. Ama onun dışında dediğim gibi sistemdeki üyeliği olan için verdiğim gidiş yolu önemli olan. O gidiş yolunu aldıktan sonra basar gider zaten oradan. Onun için verdiğim kodun bir önemi yok. Her maçta böyle bakar, öyle bakar. Artık kendi oynadığınız ligler olabilir. Onlar üzerinden bunu yaparsınız. Her lige bakmak zorunda da değilsiniz. Bu şekilde yaparsınız. Şimdi gelelim vereceğimiz kodlara. Ne demiştim? Dün son üç rakamı vesairesi olan kodlar vereceğim diye ama dediğim gibi yüz elli tane kodu burada tek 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 yazıp ne sizi ne de kendimi yormak da istemedim ki normalde yapmayacağım bir şeyi yapıyorum. Kendiniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Buyurun. Hatta bir tane örnek verelim. Şöyle bir A B D kırk altı diye yazalım. Görmüş de olun. Atmadık yani kodları da. Hatta bir tane de rastgele vereyim. Son üç tanesi gördüğünüz gibi iki buçuk üst bitmiş. Rastgele diyorum, tıkladım. Letonya kırk altı. Hani böyle yaptı atıyor mu diye diyecek insanlar da çıkar. Gördüğünüz Letonya kırk altı bu arada iyi atmışım ha. kırk altıdan kırk altıyız. Hadi zıplayalım. İzlanda doksan bir olsun. Zaten o da üst gördüğünüz gibi. İzlanda doksan bir. Gördüğünüz gibi yine üç tane açılmış. üç tane üst. Şu tarafı da açayım. Gördüğünüz gibi hepsi burada. İster ekran görüntüsü alırsınız, isterseniz tek tek yazarsınız. Artık karar sizindir. Yaklaşık yüz elli tane son, yani gördüğünüz gibi şuradaki gibi ülke ve son iki rakamı eşleştiğinde üç kere üst bitmiş, iki buçuk üst bitmiş olan maç sonucu bir sıfır ikinin son iki kodlarıdır. Ona göre bakarsınız alırsınız. Çok da videoyu da uzatmayayım. Bu gece için anlatacaklarım bu kadar. Yarın yeni bir video çekeceğim. Yeni bir şeyler anlatacağım. Dediğim gibi iddaa taktikleri diye bir video planlıyorum kafamda. Onu da kurgulayıp sizlere çektiğimde daha iyi anlarsanız benim anlatmaya ya da yapmaya çalıştıklarımı kendiniz de bahislerinizi ona göre yönlendirirseniz sizler için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın.